Şimdi mesela bazı insanlar diyor ki işte sevgilim beni aramıyor. Ben ne yapmam lazım? Ya ne yapman lazım? Sen de onu aramayacaksın. Aradığı zaman yüz vermeyeceksin ve ilişkini sonlandıracaksın. Yani seni arayıp sormayan, nasıl olduğunu, ne yaptığını merak etmeyen bir insanı sen niye arıyorsun yani? Niye arıyorsun? Hani aramanın sebebi ne? Hastalandın mı? Başına bir şey mi geldi? Hani illaki başına bir şey gelmesine gerek yok ya. Gün içinde ne yapıyorsun? Nasılsın? Durumun nasıl? Bir sıkıntın mı var? Bana kırıldın mı? Bir şey mi yanlış yaptım? Demiyorsa bir insan, bu insan sizi hak etmiyordur. Hani sizi hak etmeyen bir insanla niye görüşüyorsunuz? Yani görüşmeye niye devam ediyorsunuz? O ilişkiyi sonlandırın. Baktınız, denediniz, bir uyardınız, iki uyardınız, üç uyardınız ama bir insanın da belli bir sınırı vardır. Nereye kadar uyaracaksın bir insanı? Hani bir kere dalgınlığına gelmiştir, yapmıştır ama bir insan iki kere, üç kere, dört kere bunu hani bir insana zorla kendinizi sevdiremezsiniz arkadaşlar. Yani bir insana zorla kendinizi sevdiremezsiniz. Bir insan sizi seviyorsa zaten sizi arar, sizi sorar, nasılsın, ne yapıyorsun, iyi misin, buluşalım, oturalım, konuşalım. Bir sıkıntı varsa bunu çözelim der. Ama sizi sevmeyen bir insan bunların hiçbirisini yapmaz. Yapmaz yani. Lütfen size değer vermeyen bir kişiye siz de değer vermeyin arkadaşlar. Bu şu demek değil. Saygısızlık yapın demiyorum. Ama seviyeli bir şekilde bu insanlarla yollarınızı ayırın. Çünkü böyle insanlar ileride kararsızlık yapar, bir şey yapar, sizi terk eder. Yani böyle bir insanlar gerçekten her zaman böyle hataya açıktır yani. Sizi üzmek için her zaman bir sebep bulurlar yani. Lütfen bu iyiliği kendinize yapın ve görüşmeyi sonlandırın.